Yıllar olmuştu sen buralardan gideli. Ne ben anlayabilmiştim neden beni bırakıp gittiğini, ne de sen biliyordun veda etmeden sessiz sedasız gidişini. Aslında geçmişte çok ayrılıklar yaşamıştım. Ama senin gidişin, ayrılığın başkaydı. Çünkü senin yokluğun, sensizlik yaşamak cehennem gibiydi. Sen kanadı kırık kuşlar gibi bir meçhule uçup giderken yıllarca aramıştım seni. Neredeydin? Hangi yaban ellerdeydin? İstemediğin hangi gönülde tutsak olmuştun? Ama sonra anladım ki keşke hiçbir şey bilmeseydim. Issız çöllerde bir kum tanesi gibi tek başıma yalnız kalsaydım. Yağmur olup nehirlerden akıp denizlere karışsaydım. Haziran'ın sıcağında bir damla su gibi buharlaşıp yok olsaydım. Kor ateşlerde yanıp yanıp kül olsaydım. Senden anladım ki sensiz bir hayatın, sensiz yaşamanın bir anlamı yokmuş. Çünkü sen giderken ne beni bana bırakabilmiştin, ne de beni kendinden soğutabilmiştin. Ne sen gittiğin yere ait olabilmiştin, ne de ben kendimi ait olduğum yerde bulabilmiştim. Sonra anladım ki ikimiz de bilmediğimiz bir araftaymışız. Bir araftaymışız.